Fevzi Çakmak Mahallesi'nde bir kadın. FADİMAPBA diyorum ben ona. Fevzi Çakmak'ta bir binada evinin bir penceresi Sivas Caddesi'ne açılıyor. Diğer penceresi Fevzi Çakmak'a. Şimdi oğluna kahvaltıyı hazırlamış. Kahvaltı diye kahvaltıyı hazırlamış. Fakat aranıyor, Mehmet yok ortada. Lan Mehmet oğlum neredesin? Yok. O zaman bu diyor ki dışarıya çıkmış olmasın. Sivas Caddesi penceresini açıyor. Orada enteller, sosyeteler, zenginler oturuyor ya. Şimdi pencereyi açtığı zaman Sivas Caddesi'ne seslenecek ya. Orada zenginler, efendim, aktüel insanlar, sosyeteler var. FADİMAPBA sesine akort veriyor. <clears throat> Mahmet, neredesin? Gelirsem gebertirim. Gelsene diyor. Kulak kabartıyor, Mehmet yok ortada. O camı kapatıp Fevzi Çakmak mahalleye bakan pencereyi açıyor.
Kısmaya geçiyor.
O arada uhulendi de kızdı yani, oğlan yok. Şimdi oraya sesleniyor. Mehmet denen domuz, neredesin lan? İlale marşı beni çağırttırıyorsun.
İki farklı kültürü göstermiş oluyor aslında.
Şimdi orada Mevlana Hazretleri'nin çok güzel sözü akla geliyor. Ya göründüğün gibi ol, ya olduğun gibi görün. Eğer sen Kayseri ağzı konuşuyorsan, dünyanın neresine gidiyorsan git, dil kırma. Niye? Beceremezsen mahcup olursun.